Her maçta, her pasta, her şutta, her golde, her zaman, her yerde. H D I Sigorta. Sporun sigortası H D I Sigorta, Çekirdekçi Tayfa Euro özeli sunar.
Bu noktalarda değerli.
Aslında ben e, mesela dört dört ikiye çalan bir oyun oynamamız gerekiyor derken merkez orta sahasında da merkez orta sahamızda da biraz kafam karışıyor. Bence Ozan ikili sekiz numara için ideal oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Temposu bunu kaldırıyor ama e, Okay her ne kadar son dönemde temposuna tempo katmış olsa da Premier Lig transferinden sonra ama günün sonunda yine savunma ön oyuncusu aslında. Orada daha rahat eden bir oyuncu. Yani üçlü orta sahada ya da beşli orta...
Ozan mı?
Evet, Okay Okay.
Ya ben... Ha, Okay.
E, beşli orta sahada hani bir savunma önündeki altı numara daha rahat ediyor.
Tabii kesinlikle.
Ama ikisi, ikili sekiz numaradan biri oynayınca sanki o daha e, alanı genişleyince biraz daha bocalayabiliyor. Ama yine de e, aslında Orkun Kökçü tam bu tip oyuncu. Yani Ozan Orkun biraz hani risk almış gibi olur bilirsin ama tempoyu bu iki oyuncu yapar aslında ama o, Okay varken çok da maceraya girmiyor.
Yok ya. Belki belli bir dakikalar içerisinde.
Evet.
Yani yetmiş sonrası.
Şimdi Galler'de e, yine Moore'a konusuna geri dön- sözümde durayım.
Evet.
Moore konusuna geri dönüyorum.
E, Moore döndürüyor kendine yani.
Şimdi bizim için önemli bir tercih olacak o. E, Wilson ve Moore seçeneği var hocanın karşısında. Galler teknik adamının.
Ve iki farklı oyun oluyor bu da.
İki farklı oyun. Şimdi Wilson tercihi e, oyun açısından bence Galler'e daha iyi hizmet eden bir tercih olacak. Hatta bizim de işimize gelmeyecek bir tercih olur. Çünkü burada e, merkezde çoklayan bir dokuz numara oluyor ve o bahsettiğimiz üçlü orta sahasının önüne bir de Wilson ekleniyor. Pas bağlantılarını daha hızlı bir şekilde e, kurabiliyorlar ki burada zaten topsuz koşu yapacak oyuncular var.
Tabii.
Bale ve e, James. Ama e, Moore belki oyun içinde bizim daha tercih edeceğimiz bir santrafor olsa da özellikle savunma hattımızın Merih'in mesela. Merih bence e, uzun klasik bir santraforu savunmayı daha çok tercih eder hareketli bir oyuncudan ziyade. Ama e, Moore mesela gelince duran toplarda yine uzatıyor Galler'i. Ben Galler, Galler'in duran toplarda bayağı zafiyet yaşadığını gördüm. Normalde hani bir ada milli takım, bir Britanyalı...
Kendi yediği duran toplarda değil mi?
Tabii tabii.
Özellikle İsviçre kornerlerde
Zaten golü yedi. Onun dışında da bayağı pozisyon var. Çünkü
ilk yarıda üç tane ciddi korner pozisyonu yedi.
çok kısalar. Bak Rodon bir seksen stoperleri. Sağ bekleri bir yetmiş beş. E, Ramsey zaten hani bir yetmiş sekiz ama hava toplarında markaj yeteneği çok zayıf. E, Allen zaten çok kısa bir oyuncu. Regista rolü gibi oynuyor. E, bir de Moore'da, Moore'un yerine Wilson eklenince bayağı kısalıyor.
Çok kısa kalıyor.
Biz ezeriz yani duran toplarda Wilson tercihiyle. Hani Wilson tercihi evet oyunda Galler'in işine gelir ama bizim de duran toplarda iyice üstün olmamız anlamında bayağı işimize gelir gibi gözüküyor.
E, Page bir stoperdi zaten. O yüzden bu şeyleri iyi bilir.
Hı hı.
Yani o risklere girmeyecektir.
<laughs> Moore, Moore'u göreceğiz galiba.
Tabii büyük ihtimalle. E bir de yani sonuçta e, gol attı, puan getirdi.
İyi de performans verdi.
Yani bu oyuncunun bir karşılığı olacaktır.
Ee, Moore son attığı altı golün dördünü kafayla atmış bir oyuncu. Dediğin gibi bir doksan beşlik. Ee, aslında onun biraz genlerinde de e, şey var. Onu destekleyen Moore'un aslında biz e, Kiefer mıydı ismi? Tam ismini söyleyeyim.
Kiefer Moore.
Kiefer Moore ama Kiefer'la Moore arasında iki ismi daha var. Biliyor musun onu?
Hı hı.
Roberto Francisco. Aslında İtalyan. Tabii ataları İtalyan.
Aa, bak bunu bilmiyordum ben.
Kendisi İngiltere'de doğuyor. E, Torquay diye bir yer var İngiltere'de. Agatha Christie'nin de doğup, doğduğu yer. E, ismini işte Torquay ama Türkiye ile alakası yok. Tor kıyısı, Thor'un Thor iskelesi anlamında kullanıyor.
Hı hı.
Çok acayip bir şehir böyle fotoğraflarına Google'dan bakınca sanki böyle bir Game of Thrones seti gibi.
Hı hı.
E, orada büyümüş ve yani Euro iki bin on altı sırasında e, Moore can kurtaranlık yapıyor. Amatör non-ligde oynuyor. Amatör ligde oynuyor. Geçinmek için can kurtaranlık yapıyor aynı zamanda. İşte personal trainer dedikleri işte özel, evet, özel antrenörlük yapıyor.
Sadece bir turnuva öncesi yani.
Ondan sonra ama onun hayatını değiştiren McCarthy, İrlandalı teknik direktör. Onu işte e, Ipswich'e alıyor, sonra Cardiff'e alıyor. Ona her seferinde şans veriyor. O da bir şekilde profesyonel dünyada işte on bin pound'a filan haftalık on bin pound'a geçinecek kadar tutunuyor. Ama işte geçen sene büyük bir patlama yapıyor. Aslında şimdi ataları İtalyan, kendisi de İngiliz olduğu için e, Galler milli takımında oynaması isteniyor. Var yani bir Galler kökeni ama onu resmiyete dökmesi lazım. Ve bayağı büyük annesiyle eski evlerinin depolarından, sandıklardan e, Gal kökenlerine dair belge arıyorlar ve buluyorlar. Onu bulup Ryan Giggs'e götürüyorlar.
<laughs>
Ondan sonra milli takıma alınıyor artık.
Çok iyi.
Ya uyuyamadım diyor birkaç gün hani milli takıma seçileceğim. Çünkü düşünsene iki bin on altıda futbolcusun ama amatör ligdesin.
Çok iyiymiş.
E, turnuvayı izlerken bir yandan da can kurtaranlık yapıyorsun geçinmek için. Ve bir sonraki turnuvada takımın ilk golünü atıyorsun, puan kazandırıyorsun ve en önemli gol silahısın şu anda.
Evet.
Bir de onu böyle hani İngiliz stoper gibi kafası yarıldı, bant taktılar filan. Yani çok önemli bir e, performans sergiliyorsun. Ve Türkiye'ye karşı da en önemli silahları. Ama de,
Bu hikaye bana bir tane bizden bir hikaye hatırlattı.
neyi?
Batuhan Karadeniz e, Fenerbahçe derbisinde oynamıştı. İlk kez böyle çok gençken on yedi on sekiz yaşında, hatta o meşhur hani demecini ki o vermediğini söylüyor bu arada.
Hı hı.
Kral olmayacaksın, kral, kral yapmayacaksın, kral olacaksın demeci vermediğini söylüyor bu arada.
Hı hı.
O, o yüzden ben onu tekrarlamıyorum ama e, bir önceki Fenerbahçe derbisini mesela bir sezon öncekinde daha altyapı oyuncusu olduğu için normal böyle e, yayıncı kuruluşun hani topluca izletiliyor ya, orada izlemeye çalışmış.
Hı hı.
beş liraymış. Yani o kadar parası yokmuş, sadece bir devresini izleyebilmiş. <laughs> Diğer, diğer derbide kendisi oynuyor mesela sahada.
İki buçuk. Ya hadi o genç oyuncularda böyle hikayeler olur.
Evet evet. Ama bu çok daha acayip.
Abi Rıdvan'ı düşün. Yani Rıdvan bir önceki turnuvada kaç yaşındaydı?
iki bin on altıda işte o, o, beş sene önce on dört on beş yaşında, hiç alakası yok yani.
iki bin birli on beş falan işte. Tabii tabii.
Futbolcu olup olmuyor. O tweet'e atıyordu işte, bir gün çok büyük futbolcu olacağım görürsünüz tweet'ini atıyordu.
Ee, tabii tabii.
Ama bu tarz oyuncularda sonuçta e, Moore kaç yaşında Moore yani?
Bu çok, çok acayip bir hikaye. Bu orada da büyüktür yani iki bin on altıda da Moore.
Şu an yirmi sekiz yaşında, doksan ikili yani.
Tabii yirmi üç yaşında falan yani.
Aynen.
Ya o mesela inandıramazsın onu. Bir dahaki turnuvada sen de olacaksın desen, desen inan, inandıramazsın yani.
İlk on bir başlayacaksın. Gol atacaksın. İsviçre'ye gol atacaksın.
Tabii tabii.
Elvedi'ye, Akanji'ye, Schär'a duran toptan.
Tabii tabii.
Kalecide de Yann Sommer. Yann Sommer ilk yarıda o topu çıkardığında parmak uçlarıyla Moore demiştir.
Tabii.
Nereye geldik kardeşim, nereye düştük böyle diye.
<laughs> Daha, daha nasıl vuralım diye değil mi?
Champion, Championship'ler vurduğumuz gol oluyordu.
Daha nasıl vuralım ya?
Aynen. Ama Yann Sommer de sihirli parmaklar. Kendisi aynı zamanda gitarist. Yani Rolling Stone hayranı. Üstüne bir de aşçı.
İma-, imajını görünce de anlıyorsun onu.
Aşçılık da var. Hani ellerle yapılabilecek güzel işler yapıyor. Bülent abi de bilir. Yann Sommer'in annesi de shiatsu terapisti. Ne olduğunu araştırdın mı? Yok. Hiç. Biz burada bilgiyi veriyoruz ama <laughs> Google'a yazan var mı, araştıran var mı? Yok. Ee, tabii Moore'dan bu kadar bahsettik ama bizim maçta diliyoruz ki bu performansını göstermesin.
Göstermesin. Sonra ne yapıyorsa yapsın diyelim.
Evet, bu, e, Galler maçı ile ilgili <laughs> sonra ne yapıyorsa yapsın. Başka notlarım var mı? Yine şeyi söyleyeyim ben. Elvedi ve Akanji. Sonuçta İsviçre'de bizim bir sonraki rakibimiz.
Onu ben saklıyorum. İsviçre'de hani böyle güzel bizim için sevindirici notlarım var.
Evet. Evet.
Yani çok da korkutucu bir takım değil bence. Bunu zaten İs-, İsviçre maçı, İsviçre maçı öncesinde yine program yapacağımız için o zaman geniş geniş konuşuruz.
İtalya maçında göreceğiz. Evet. Ama şu bilgiyi de vermek istiyorum. Elvedi ve Akanji Bundesliga'nın ayrı takımlarda olsalar da en çok isabetli pas yapan stoperiydi.
Hı hı.
Biri birinci, biri ikinciydi. Dünkü maçta da yine maçın en çok isabetli pas yapan stoperi onlar oldu. yüzde doksan dört Elvedi, yüzde doksan üç buçuk Akanji. Tabii bu pasları kendi aralarında yaptıkları da oldu. Ama packing dediğimiz bölge değiştiren paslar da oldu.
Evet.
Senin dediğin noktada şu. Evet Elvedi, evet Akanji güzel ama araya Petkovic nedense Fabian Schär'ı koyunca bizim için iyi, kendileri için çok kötü bir duruma düşürdü takımı.
<laughs>
Allah'tan rakip Galler'di. Yani şu yapıya karşı bir Belçika olsa, bir Fransa olsaydı ya İsviçre'yi bayağı bir sıkıntıya sokarlardı.
Evet.
Bence Galler bence bir süre sonra onu fark etti.
Savunma anlamında zaafları var.
Zaten şimdi Shaqiri oyundayken ya bu adam bütün pas bağlantıları bu adamda. Bütün işte orta sahanın toparlanması bu adamda Xhaka'yla beraber. Ama Shaqiri şuralarda çok güzel oyunu kurarken arkasında Xhaka toparlarken bir anda herhalde yoruldu. Bir oyuncu değişikliği.
Hı hı.
Shaqiri çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam Zakaria girdi. Evet. altmış altıda Zakaria girdi. E Zakaria daha defansif özellikli bir oyuncu.
Evet.
Daha doğrusu defansif özellikleri de olan bir oyuncu. E ne yaptın? İkisini beraber kullanmaya başladın. İşte Gareth Bale'e sen ne güzel altmış beş dakika kilitlemişsin.
on on beş arası topla teması var. Topa dokundurtmuyorsun. Ama toplam topa temasının yüzde kırk dokuzu son otuz dakikada oluyor Bale'in. E sen Shaqiri'yi çıkarıp Zakaria'yı ne zaman sokuyorsun? Son otuz dakikada. Yani bir hamleyle oyunu Galler'e verdi.
Evet.
Aslında hani Galler'in oyuna dahil olması çok da kendi üstün meziyetlerinden değil, İsviçre'nin bir iki yanlış hamlesinden, tahmin edemediği hamleden oldu. O hamleyi de büyük ihtimalle bu boşluğu biraz daha iyi değerlendirebilmek için yaptı ama orada da Robert Page, Ryan Giggs'in de yönlendirmesiyle.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Bu arada Robert Page takımın başında ama Ryan Giggs hala bu takımın teknik direktörü ve hala müdahale ediyor. Yani o yönlendiriyor takımı. Onu da söylemek lazım.
Bir de İsviçre aslında her şeyi takım olarak yapan bir e, milli takım. Yani savunmayı da hücumu da aslında hücumu da mesela takım olarak yapıyorlar. Blok halinde çıkıyorlar.
Tabii.
Bir tek bireysel olarak iş çözebilecek bir tek oyuncusu Shaqiri. Zaten o da serbest oyuncu ki e, santrfor arkasında. E, ve günün sonunda ne kadar modern futbola ayak uydurursan uydur, günün sonunda yine bireysel oyuncunun özel yeteneğine bak baktığın anlar oluyor.
Tabii. E işte Embolo.
Bu Manchester City'de bile bu böyle oluyor yani. De Bruyne'ye bakıyorsun, Mahrez'e bakıyorsun günün sonunda.
Ben İsviçre'de e, ne Shaqiri'den ne Xhaka'dan, ben en çok Embolo'dan çekinirim.
Embolo evet. Canımı sıktı benim de.
Çünkü bak göçmen bir çocuk. Kamerunlu zaten İsviçre'nin birçoğu, yarısından fazlası göçmen. Hocaları da. Ama İsviçre milli takımda adına milli takımda beste yapılmış tek futbolcu Embolo. Tek. Yani yok başka hiçbir futbolcuya beste yapmamışlar. Ne kadar özel, ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu gösteriyor.
Hı, evet.
Biraz sorunlu ama saha içine girdiği zaman rakipler için sorunlu. Normalde kendisi ve takımı için sorunlu. Saha içinde rakipler için sorunlu.
Evet.
İsviçre'yi detaylı konuşuruz. Bayağı konuştuk. Galler'i anlattık. Biz yine üzerimize düşeni yaptık.
Evet. Üzerine yaptık, daha neler yapalım canım.
Fazlasıyla yaptık. E bundan sonrası artık milli takımımızda.
Ama umutlandım ben. Ben sana söyleyeyim.
Ya inşallah, inşallah umutlandırıp utandırmayın pankartını asmayız.
Umutlandım. Ama tabii biraz e, psikolojik olarak da reaksiyon göstermesi lazım takımın. Sadece bu iş burada bitmiyor yani.
Kesinlikle.
Taktikle bitmiyor.
Kesinlikle. O zaman ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Çekirdekçi Tayfa Euro özel bu bölümü tamamladık. Belçika'yı konuştuk, Rusya'yı, Danimarka'yı, Finlandiya'yı, Galler'i, İsviçre'yi, Eriksen'i bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Bir daha böyle sahneler yaşamayız umarım. Vole'de yayınlar bitmiyor. Canlı yayınlar, özel yayınlar, içerikler, sosyal medya paylaşımları her yerde varız. Sizi de olduğumuz her yere bekliyoruz. Program bitti ama Vole'de programlar bitmez.
Her maçta, her pasta, her şutta, her golde, her zaman, her yerde. H D I Sigorta. Sporun sigortası H D I Sigorta, Çekirdekçi Tayfa Euro özeli sundu.